Herkese selam, yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım. Kanalıma ve Bus Simulator'a hoş geldiniz. Bu videomda görevlerden gördüğünüz gibi 15. görevi yapacağız. 100 bilet satacağız. Yani aracı kendimiz kullanmamız gerekiyor. Bu görevi tamamlamak için hemen videoya geçelim. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım lütfen. Abone olmak ücretsizdir. Hemen videoya geçiyoruz. Seferler diyelim. 100 bilet satacaktık. Şöyle kısa mesafe yapalım. Bilet fiyatları aynı kalsın. Onayla diyelim. Kendimiz aracı kullanacağız. Altın harcayarak gördüğünüz gibi 43 bilet sattık. Sefere başlayalım. Burada videoyu kesip video hızlı, yani kısa süreli olsun diye kesiyorum. Duraklatacağım. Daha büyük otobüsü seçerek Setra 73 kişilik kapasitesi var bu otobüsün. Hızlıca bitirelim. Bu defa Kocaeli İstanbul yapacağız. Onayla diyelim. Tekrar kendimiz bir altın harcayarak gördüğünüz gibi bir kişi eksik kaldı. Hemen başlayalım sefere. Tekrar burada videoyu durdurup evet arkadaşlar, iki sefer yaptık. Görevlere bakalım. Birinde 43, birinde de 56 yolcu aldık. Görmüş olduğunuz gibi 99 oldu. Şimdi bir küçük sefer daha yapalım. Yakın bir mesafeye. Bu defa Kocaeli Yalova yapalım. Aracı değiştirelim mi? Neyse, değiştirmeyelim. Hemen başlıyoruz. Bakın 65 yolcu oldu bu defa. Başlayalım. Burada tekrar durdurup duraklatacağım. Video uzun olmasın diye.
Evet arkadaşlar, 3 sefer yaparak 100 bilet sattık ve 15. görevi tamamlamış olduk. Aslında 2 seferle de olur. Yapacağımız iş şöyle, şu otobüs olursa yani. Hemen geri yapalım. 2 katlı Setra 431. Yani şu otobüsle yaparsak 2 seferde halletmiş oluruz. 100 bileti satmış oluruz ve 15. görevi tamamlamış oluruz. Bu tarz videolar için arkadaşlar videoyu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Bildirimleri açmayı unutmayalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.